Şimdi diğer kısma bakacağım. Bir işe görevleri. Öncelikle buradan bunu kopyalayacağım. Şu kısmı kopyaladım. Aynen. Bunu değiştireceğim. Buradan. Hatta sayılarla bir şey de yazabilirim. Sayı sayılar 5 yazdım. Şimdi bunun rengini alacağım. Sayılar diye değiştireceğim. Aynen böyle olacak. Şimdi bize ikon lazım. Information yazdım. Buraya information ikon işimizi görecektir. Hangisi olsun? Aslında hepsi kötü de. Aynen bu olabilir aslında. SVG vektör dedim, indir dedim. Şimdi ikonu çekeceğim burada. Ctrl Shift K dedim. İndirilenler. Information dedim. Aynen. Bunu ayarladım. Şundan rengini alacağım. Buradan rengini aldım. Şeyler 5 dedim. Ondan sonra 4 tane kare oluşturmuş herhalde ben. Bu karelerin boyutları 306'ya 306. Hemen oluşturacağım bunu kenarda. Bunlar da etkileşimi bu arada. Şimdi bu çok önemli aslında. Burası kare oluşturacağım. 306'ya 306. Onlardan 4 tane olacak. Ve bunun rengine bakacağım. Rengi neymiş? Bu renkte yapmışım. Stroke olacak. Bu renkte olacak ve fill olmayacak. Kaç yapmışım? 2 aynen. 2 kalınlığında yapmışım.
Tamamdır. Buradan fakülte logosu koymuşum. Şimdi fakülte dedim. Yani çıkmadı aslında da. Üniversite, üniversite, üniversite. Aynen çıktı. Fakülte. Hangisini indirsem ki acaba? Fakülte için hangisi? Fakülte için bunu indirelim. Meslek yüksekokulu için bunu indirelim. Daha mantıklı olacaktır. Şimdi bunu indirdim. Bunu indirdim. Başka ne var? Öğrenci var. Student indirdim. Zaten vardı student şeyi. Personel de vardı. Tamamdır. Şimdi yerleştirelim. Boyutları neymiş? 190'a 190 yapmışım. Tamamdır. Şimdi fotoğrafları yerleştireceğiz. Üniversite. Bunun rengi böyle olacak. Ortalayalım. Aynen. Şimdi bundan bir tane oluşturmamız yeterli aslında. Çektim. Yazı 11 fakülte diyor. 34 değerinde yazmışım. Neymiş? Senin boyutumuz. 11 fakülte yazdım. Sembol yapmışım. 4 yapmışım. Rengi neymiş? Rengi herhalde bu. Bakın şu. Aynen. Şöyle yaptım. Grupladım. Bunu ortaladım. Aynen. Bundan bir tane oluşturdum. Şimdi bunu ben akıllı nesneye çevireceğim. Varyasyon ekledim. Bir problem olursa Aşağı çekeyim biraz daha. Şimdi bunu akıllı nesne çevirdim. Sonra varyasyon ekledim. Şimdi varyasyon ekleme gerek var mı acaba? Üzerine geldiğinde. Hani yanabilir aslında. Burası şey olur yani. Burası kırmızı olur, içi beyaz olur. Aynen. Böyle yapsak daha iyi olur. Şimdi border rengini aldım. Border rengimizi aldım. Arka plan pardon, stroke değil, stroke kapat, fill. Acaba böyle mi olsa? Aslında şöyle olsa daha iyi tabii. Burası beyaz olur. Aynen, böyle olsa daha iyi tabii. Şimdi sayılarla BŞEÜ etkileşim dedim. Aslında şöyle hani bunları teker teker oluşturmuş gerek yok. Ben bir tane oluştursam hani mantıki açıdan bir tanesinin yapılması yeterli olacaktır bence. Çünkü hemen zaman kaybı olacaktır. O yüzden bir tanesini oluşturacağım. Şimdi biz bunu oluşturduk. Buna tıkladım. Prototype dedim. Etkileşim kısmı while hovering change to variant 2, yani üzerine geldiği zaman değişecek. Aslında defalarca söyledim ama yine de söyleyeyim. Şimdi bu asset yani varlık kısmında bunu ekleyeceğiz. Nerede bu? Aynen, sayılarla BŞEÜ buraya gelmiş. Buraya ekle diyorum. Şu aynen. Burayı aynen. Bunun tamamı eşit yani sol ve sağ yani margin kısmı eşit yani. Şimdi burayı çoğaltacağım. Aynen. Burayı da ekledik. Mesela ne yazmışım? 7 meslek yüksekokulu. 7 meslek yüksekokulu yazabilirsin yine. Mesela hani o kalsın tabi, geri alacağım. Sayılar BŞEÜ tarafını oluşturacağım. Şimdi önleyelim mesela siteyi. Bir dakika. Aynen. Şu an olmuş. Herhangi bir sıkıntı yok.